Fırsat varken yapacağınız iyiliği ölmeden önce yapın. Aksi takdirde işte vasiyet bırakıp da ben öldükten sonra falan malımı şuraya ver, filan malımı şuraya ver demeyin. Allah'ın Peygamberi aleyhissalatu vesselam Medine'de babası vefat etmiş bir genci ziyarete geldi. Genç Peygamber aleyhissalatu vesselamın yanına geldi. Ya Resulallah dedi, babam vefat etmeden önce üç ton buğday bıraktı fakir fukaraya vermem için. Ben öldüğüm zaman dedi üç ton buğdayı fakir fukaraya verirsin. O zaman da buğdayla altın neredeyse eşdeğer, kafa kafa yani bugünkü gibi değil. Peygamber aleyhissalatu vesselam da o gence keşke baban hayatta olsaydı, üç tane hurma kendi eliyle verseydi o üç ton buğdaydan daha hayırlıdır. Elinizde fırsat varken yapın. Çünkü siz öldükten sonra zaten artık o mal sizin değil, o mal varislerindir. Siz hakkınızı tükettiniz.